Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz iklim elemanlarından basınç. Önce basıncın tanımıyla başlayalım. Basınç nedir dersek, atmosferde bulunan gazların yer çekiminden dolayı yeryüzüne yaptıkları ağırlıktır. Yer çekimi her şeyi aşağıya doğru çektiği gibi atmosferdeki gazları da aşağıya doğru çekmektedir. Bunun neticesinde yeryüzüne bir ağırlık uygulamasını sağlar. Bu elde edilen ağırlığa basınç diyoruz. Basıncı ölçmek amacıyla kullanılan aletin adı barometredir. Barometrenin ölçü birimi olarak milibar kullanılır ve MB şeklinde de ifade edilir. Yeryüzünde basıncın ortalama bir değeri vardır ya da standart bir basınç değeri vardır. Bu değer 45 derece enleminde 15 santigrat derece sıcaklıkta ve deniz seviyesinde 1013 milibar olarak ölçülmüştür. 1013 milibardan fazla olan basınca yüksek basınç diyoruz. Örneğin belli bir yerde 1020, 1030, 1040 gibi basınç değerleri görüyorsak buna yüksek basınç diyebiliriz. Eğer 1013 milibardan daha düşük basınç değerleri varsa, mesela 1010, 1990 gibi, bunlara da alçak basınç diyoruz. Yeryüzünde basıncın dağılışını göstermek amacıyla kullandığımız haritalar vardır. Bu haritaların adı izobardır. İzobarlar eş basınç eğrileriyle gösterilen haritalardır. Aynı izoipslere benzerler. Yani iç içe kapalı eğrilerden meydana gelir. Biz bu haritalarda basıncın yüksek ya da düşük olduğu alanları rahatlıkla görebiliriz. Yeryüzünde basınç her yerde aynı mıdır? Hayır, değişkenlik gösterir. Zaten izobar haritaları oluşturmamızın mantığı bununla alakalı. Yeryüzündeki basıncın yüksek ya da düşük olduğu alanları aktarmaktır. Peki neye göre değişebilir? Basıncın dağılışını etkileyen 5 tane faktör var. Birincisi sıcaklıktır. Sıcaklık ile basınç arasında öncelikli olarak ters orantı olduğunu söylememiz mümkün. Yani ters orantı demek, sıcaklık bir yerde artıyorsa basıncın düşmesi ya da sıcaklık azalıyorsa basıncın artması anlamına gelir. Örneğin dünyada sıcaklığın yıl boyunca yüksek olduğu ekvator civarında basınç değerleri düşüktür. Genellikle alçak basınç alanıdır. Sıcaklığın yıl boyunca düşük olduğu kutuplar civarı ise sıcaklığın düşük olması sebebiyle basınç değerleri yüksektir. Bunlara termik basınç merkezleri de denir. Daha sonraki konuda değineceğiz buna. Bununla alakalı sınavlarda karşımıza genellikle grafikler çıkmaktadır. Örneğin bu görmüş olduğumuz grafikte sıcaklığın en yüksek olduğu konumda basınç değeri en düşük şekilde bulunur. Sıcaklık azaldıkça basınç değerleri şöyle baktığımızda artış göstermektedir. Bu da sıcaklık basınç değişimini gösteren grafiğimiz.
Basıncın dağılışını etkileyen ikinci faktör de yüksekliktir. Yükseklik ile basınç arasında ters orantı olduğunu görüyoruz. Tersin altını özellikle çizdik. Yani bir yerde yükseklik artıyorsa basınç değerlerinde azalma meydana gelir. Örneğin Ankara'da Elma Dağı'nın zirvesine doğru, işte Ağrı'da Ağrı Dağı'nın zirvesine doğru, dünyada genel olarak bakacak olursak yüksek dağlık bölgeler, mesela Himalayalar, Alp Dağları, Ant Dağları gibi dağların yüksek kesimlerinde basınç değerleri azalmaktadır. Aşağıya doğru inildikçe basınç artış gösterir. Buradaki grafiğimizde yükseklikle basıncın arasında bir değişim grafiği oluşturulmuş. Yükseklik fazlayken basınç değerleri en düşüktür. Fakat yükseklik gördüğünüz gibi azaldıkça basınç değerleri artış meydana gelir. Bu arada yüksek yerlerde özellikle dağcıların yüksekliğin etkisiyle basınç düştüğü için genellikle kan basınçlarında bir artış meydana gelir. Çünkü atmosfer basıncı ile bizim iç basıncımız birbirini dengelemektedir. Yüksek dağlık bölgelere doğru çıkıldıkça dış basıncın azalmış olması, yani atmosfer basıncının azalmış olması iç basıncı artırarak genellikle bazı problemleri de meydana getirebilir. Örneğin burun kanaması, kalp krizi ya da işte damarların çatlaması gibi. Basıncın dağılışını etkileyen üçüncü faktör de yoğunluktur. Atmosferin yoğun olduğu ortamlar genellikle basıncın yüksek olduğu alanlardır. Yani yoğunluk ile basınç arasında doğru orantı olduğunu söyleyebiliriz. Yoğunluk ne kadar fazlaysa basınç da o kadar fazladır diyebiliyoruz. Yoğunluk düşerse basınç değerlerinde azalma oluşabilir. Mesela aşağı kesimlerde genellikle basıncın yüksek olmasının bir nedeni de atmosferdeki gazların büyük bir bölümünün aşağı seviyelerde olmasıyla alakalıdır. Burada yoğunlukla basıncın değişimini gösteren bir grafik verilmiş. Örneğin yoğunluk arttıkça basınç da artmaktadır. Yoğunluk arttıkça basınç artmaktadır. Bu da doğru orantı grafiğidir. Farklı derslerde de bu grafiği görebilirsiniz. Eğer böyle bir gidişat söz konusuysa doğru orantı olduğu söylenebilir. Yer çekimi basıncı etkileyen dördüncü faktörümüzdür. Yer çekimi ile basınç arasında doğru orantı vardır. Çünkü basıncı oluşturan temel sebebi aslında yer çekimidir. Atmosferdeki gazlar eğer yer çekimi olmasaydı yeryüzüne belirli bir ağırlık uygulamak zorunda kalmazlardı. Dolayısıyla basınç oluşmazdı. Ancak yer çekiminin değişmesi yeryüzünde yine basıncın farklılaşmasına neden olabiliyor. Örneğin dünyada yer çekiminin en yüksek olduğu yer kutuplar çevresidir. Bu nedenle de yüksek basınç alanlarıdır kutuplar.
Ekvatorda ise yer çekiminin düşük olması basıncın da etkisini azaltıyor. Daha önceki konularımızdan dünyanın şekli konusunda dünyanın geoid olması nedeniyle kutuplarda yer çekiminin daha fazla, ekvatorda daha düşük olduğunu öğrenmiştik. Buradaki grafikte de yer çekimiyle basınç arasındaki değişim gösterilmiş. Yine aynı üçüncü grafikte gösterdiğimiz gibi, yani yoğunlukla basınç arasındaki değişim gibi yine doğru orantının olduğunu görüyoruz. Yani yer çekimi arttıkça basınç değerlerinde de bir artış olduğu söylenebilir. Basıncı etkileyen 5. faktörümüz ise dinamik etkenlerdir. Dünyanın günlük hareketi nedeniyle rüzgarlar sapmaya uğrar. İşte kuzey yarımkürede sağa doğru, güney yarımkürede sola doğru sapar demiştik. Bu sapma 60 derece enlemlerinde havanın aşağıya doğru alçalmasına neden olur ve bulunduğu enlemdeki basıncı yükseltir. 60 derece enlemlerinde ise tam tersi, rüzgarlar sapmaya uğrayarak aşağıdan yukarıya doğru yükselme eğilimi gösterir. Rüzgarların yukarıya doğru yükselme göstermesi dinamik alçak basınç alanını oluşturmaktadır. Bunun etkisiyle dünyada sürekli yıl boyunca oluşmuş olan basınç merkezleri var. Basınç merkezlerini iki gruba ayırabiliriz. Sürekli basınç merkezleri ikiye ayrılır. Yani yıl boyunca etkilerini koruyan basınç merkezleri ikiye ayrılmaktadır. Birincisi sıcaklığın etkisiyle meydana gelen termik basınç kuşaklarıdır. Örneğin ekvatorda sıcaklığın yüksek olduğundan bahsetmiştik. O yüzden ekvatorda termik kökenli alçak basınç alanı var. Yani sıcaklığın yüksek olması basıncı düşürerek termik alçak basınca neden olmuş. Bu olayın tersi kutuplarda yaşanır. Yani sıcaklığın düştüğü kutup noktaları üzerinde ise sıcaklığın düşmüş olması basıncı yükseltmektedir. Kutup noktalarında sıcaklıkla alakalı olarak bunlara termik yüksek basınç diyoruz. Burada termik, yani T harfinin altını çizmek istiyorum. Eğer bir yerde sıcaklığa bağlı olarak bir basınç oluşumu varsa buna termik nedenler denmektedir. Tabi ekvatorda ve kutuplarda bunlar sürekli basınç merkezlerini oluşturması sebebiyle sürekli termik basınç merkezleri diye geçmektedir. İkinci önemli etken ise dinamik etkenlerdir. Bunu 5. maddede görmüştük basıncı etkileyen faktörler içerisinde. 30 derece enleminde hava kütleleri aşağıya doğru alçalıcı özellik gösterdiği için dinamik yüksek basınç alanı, 60 derece enlemlerinde ise hava kütleleri yukarıya doğru yükseldikleri için dinamik alçak basınç alanları oluşturur. Yani hem kuzeyde hem güneyde 60 derece enlemleri dinamik alçak basınç alanlarıdır. 30 derece enlemleri ise dinamik yüksek basınç alanlarıdır diyebiliriz.
Peki bunlar kesintiye uğrayabilir mi? Yani bazen 60 derece enleminde alçak basınç görmek gerekirken yüksek basınç oluşabilir mi? Evet, bu genellikle karalarda yaşanan bir olaydır. Kış döneminde aşırı şekilde soğuma nedeniyle Sibirya ve Kanada'da normalde dinamik alçak basınç alanı olması gerekirken termik nedenler, yani sıcaklık nedeniyle yüksek basınç meydana gelebiliyor. Yani bu olayın dışına çıkılabilir. Aynı şey 30 derece enlemlerindeki karalar için de geçerlidir. Yaz aylarında aşırı ısınma nedeniyle normalde yüksek basınç olması gerekirken alçak basınç alanı haline dönüşebiliyor. Şunu unutmayalım arkadaşlar. 60 ve 30 derece enlemlerinde sürekli basınç merkezlerini bozan unsur karalardır ve bu da daha çok ısınmayla, yani sıcaklıkla alakalıdır diyebiliriz. Peki bir bölgede yüksek basıncın sürekli etkili olması ya da alçak basıncın sürekli etkili olması hangi olaylara neden olabilir? Önce yüksek basınç alanıyla başlayalım ve de karşılaştırmalı olarak da verebiliriz. Örneğin yüksek basınç alanlarında ok yönlerine dikkat edin. Aşağıya doğru alçalmaktadır. Zaten basıncın yüksek olmasının nedeni havanın aşağıya doğru hareket etmesidir. Alçak basınç alanına bakacak olursak, alçak basınç alanında hava yukarıya doğru hareket etmektedir. Zaten basıncı düşüren sebep havanın yükselmesidir. Yani yere uyguladığı ağırlığın azalmasıyla alakalı. Aralarındaki ikinci farkı söyleyelim. Mesela yüksek basınç alanında rüzgar merkezden kaynaklanıp çevreye doğru hareket ediyor. Merkezden çevreye doğru bir rüzgar hareketi var. Diğerinde ise, yani alçak basınç alanında ise çevreden merkeze doğru gelen hava akımları vardır. Ayırt edici bir özelliktir bu. Geldik üçüncü özelliğe. Yüksek basınçta hava sürekli olarak aşağıya doğru hareket ettiği için ısınır. Isınan havanın yoğunlaşması, bulutları meydana getirmesi mümkün değildir. Dolayısıyla genellikle bu alanlarda bulutluluk, nem ve yağış miktarı düşüktür. Alçak basınç alanlarında ise yükselen hava yukarıya doğru yükselirken beraberinde su buharı yoğunlaşarak bulutları meydana getirir ve yağışı oluşturmaktadır. Bu nedenle de alçak basınç alanları bulutluluk ve nem ve yağışın yüksek olduğu alanları oluşturuyor. Dördüncü özelliğimiz, sürekli olarak yüksek basınç alanları kurak bir yapıya sahip olmaları nedeniyle bitki örtüsü bakımından zayıf alanlarda çöl bölgeleri bulunur. Örneğin 30 derece dinamik yüksek basınç enlemleri üzerinde bulunan Büyük Sahra, Arabistan gibi alanların çöllerle kaplı olmasının nedeni burada oluşan yüksek basınç alanı ile alakalı. Tersi ise mesela alçak basınç alanları bol miktarda nem ve yağışa sahip oldukları için genellikle bitki örtüsü gürdür. Örneğin ekvatorda termik alçak basınç alanı, 60 derece enlemleri üzerindeki dinamik alçak basınç alanları dünyada bitki örtüsünün gür olduğu alanları oluşturuyor.
Yüksek basınçta nem miktarının düşük olması sebebiyle genellikle hava koşulları kuru olması sebebiyle sıcaklık farkı fazladır. Yani sıcaklık gün içerisinde çok fazla değişime maruz kalır. Diğerinde ise mesela alçak basınç alanlarında ise sıcaklık farkının fazla olduğu, düşük olduğu söylenebilir. Sıcaklık farkı azdır. Altıncı maddemiz, yüksek basınç alanlarında fiziksel çözünme etkilidir. Çünkü nem miktarı düşük olduğu için sıcaklık farkı yüksek olması sebebiyle genellikle fiziksel yönden kayalar parçalanmaya uğrar. Mesela çöl bölgelerinde fiziksel çözünme etkilidir. Nemin ve yağışın yüksek olduğu, sıcaklık farkının düşük olduğu alçak basınç bölgelerinde ise kimyasal çözünmenin etkili olduğu görülmektedir. Böylece basınç konusunu bitirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.